Aeldari veya bir diğer adıyla Eldarlar, kadim ve çok gelişmiş insanımsı uzaylılardır. İmparatorlukları bir dönem bütün galaksiye yayılmış haldeydi. Eşi benzeri olmayan güçleriyle materyal evrenin ve ağ geçidinin her yerine yayılmış durumdalardı. Kendilerini yıldızların efendisi olarak görmekteydiler. Her Eldar psişik potansiyel ile doğmaktaydı. Yeteneklerini neredeyse büyülü olan teknolojilerini yaratmak ve güçlendirmek için kullandılar. Ölüm onlar için bir engel değildi. Zira ölen Eldarların ruhu bedenlerinden ayrılıp materyal olmayan evrene veya diğer ismiyle immaterium'a dönüp oradan yeni bedenine geçiş yapardı. Warp o zamanlarda Eldarların ruhlarına şimdi olduğu kadar aç değildi. on milenyum önce Eldari'nin önüne geçilemez kibiri, ahlak yoksunu ve hazcı yaşam tarzları yükselerek türlerini yok eden bir felakete dönüşüp Slaanesh'in doğumuna sebep olmuştu. Sınırsız güçlerine rağmen kendilerinin sebep olduğu bu felaket ana dünyalarının ve medeniyetlerinin merkezinin yok oluşuna sebep oldu. Hayatta kalan Eldariler ruhlarını Slaanesh'ten korumak ve hayatta kalmak için farklı farklı stratejiler benimsediler. Yaşayan Eldarilerin kültürleri de bu stratejiler ile şekillendi. kırk birinci milenyumda beş ana alt kültür oluştu. Asuryani veya diğer adıyla Craftworld Aeldari bunlardan ilkiydi. Drukhari, Harlequin, Exodite, Inari ise diğerlerinin adıydı. Kendilerini benzer bir yıkımın yaşanmaması adına dizginlemeleri gerekiyordu. Karanlık taraflarını kontrol etmelilerdi. Bu sebeple Asuryani yolu ortaya çıktı. Bu katı bir davranış kuralıydı. Günlük yaşam hareketlerini belirleyerek onları Slaanesh'ten koruyordu. Bu yollar bir nevi yaşam disipliniydi. Her disipline farklı bir yol ismi verilirdi. Eldariler kendilerini disiplinlemek için farklı yolları tercih ederdi. Bir yolda ustalaşanlar diğer yollara yönelerek yeni yetenekler ve beceriler edinebilirdi. Asuryani yolu zihinlerini dengelemeyi sağlıyor, yapıcı amaçları ön plana koyarak zevk arayışını ve bencilliği arka plana atarak geçmiş ırktaşlarından ve karanlık türdaşları olan Drukhari'den onları ayırıyordu.
Aynı zamanda kendilerini korumak için psikokristal teknolojisi olarak bilinen ruh taşlarını kullanırlar. İşa'nın gözyaşı olarak bilinen bu taşlar ruhlarını ölümden sonra hapsederek Warp'a ışınlanmasını engeller, onları Slaanesh'e yem olmaktan kurtarır. Asuryani yolunu seçenler güçlü birer psişik haline gelirler. Bu onlara maddeye şekil verme yeteneği kazandırır. Teknolojilerinin çekirdeği de budur. kırk birinci milenyumda yok olmanın eşiğinde cebelleşen bir ırk olarak yaşamaktadırlar. Bütün bu yollardan ve yaşayıştan uzak olan Aeldari korsanları da mevcut. Onlar hayatlarını başkalarının gemilerini yağmalayarak sürdürmekteler. Asuryaniler ana dünyalarından kıta büyüklüğünde gemileriyle kaçtılar. Bunlara craftworld adı verilir. Bunlar ile A geçidini kullanarak ulaşım sağlarlar. A geçidi labirent boyut olarak geçen Immaterium'dan ayrılmış olan bir boyuttur. Bu ayırmayı zamanında kadim olanlar gerçekleştirmişlerdir. Bu evren ışıktan hızlı yolculuklarda kullanılır. Aynı zamanda Drukhari'lerin ana şehri olan Commorragh bu bölgededir. Harlequinler tarafından yönetilen gizli Craftworld bir diğer adıyla Kara Kütüphane de buradadır. Drukhari'ler kendilerini Slaanesh'in açlığından Asuryanilere göre yıkımın yolu olan yolu izleyerek korurlar. Buna göre Drukhari'ler başkalarının fiziksel ve duygusal acılarından keyif alırlar. Bu psişik artıktan beslenerek kendilerini Slaanesh'in açlığından korur. Ancak bu şekilde içlerindeki sonsuz boşluğu doldurabilmekteler. Drukhari psişiklerden nefret eder. Psişiklerin Slaanesh'in dikkatini çektiğini düşünerek psişizmden uzak dururlar. Harlequinler, Eldarların kahkaha atan tanrısı Cegorach'ın hizmetkarlarıdır. Büyük yok oluşta tanrıları onları Slaanesh'in açlığından korumuştur. Eldarların kaos üzerinde sahip olduğu bütün bilgilerin bir arada bulunduğu Kara Kütüphane'nin koruyucularıdır. Aynı zamanda Eldar kültürünün de koruyucularıdır. Exodite'lar büyük yok oluştan kaçıp bakir dünyalara yerleşen bir kültürdür. Bu dünyalar gelişmiş teknolojiler eşliğinde yıkım gerçekleşmeden önce yeniden yüzeyselleştirme ile ölü dünyaların canlandırılması yoluyla oluşturulmuştur. Kendilerini ölen ruhlarını ana dünyalarının ruhlarıyla birleştirerek Slaanesh'ten korurlar. Karanlık dürtülerden sakınmak içinse daha çaba isteyen yaşam stiline bağlı kalırlar. Teknolojileri daha ilkel kalmaktadır türdaşlarına göre. Onlara göre zamandan ve iş yükünden tasarruf ettiren teknoloji ruhlarının karanlığa düşmesine sebep olmaktadır. Inari veya diğer adıyla yeniden doğanlar Eldarilerin dini bir topluluğudur.
Kendilerinin Eldar ölüm tanrısı olarak bilinen Ined'e adamışlardır. Gölgelerin kızı Yvraine onların mesihidir. Büyük yıkım gerçekleşmeden önce ortaya çıkan bu tarikat Ined'in ayaklanması dışında bir amaç gütmez. Çünkü onlara göre Ined ayaklandığında Slaanesh ile savaşacak, onu yok edecek ve Eldarilere eski ihtişamını geri verecektir. Inari, Slaanesh'in açlığından korkmaz. Çünkü öldüklerinde Ined ile bir olmaktadırlar. Peki nasıl çöktüler bu durumda? Kolektif psişik yapılarının bunda etkisi büyüktü. Teknolojileri sayesinde çalışma ihtiyacı gütmüyor, tarım yapmıyorlardı. Bu boşluklar onları tutkularını yaşamaya itti. Sonu gelmez meraklar ile hazcı yaşam tarzları ön plana çıktı. En güçlü yapıda olmaları onları içe yönelmeye itti. Duygularının ve hislerinin sınırlarını çözmeye çalıştılar. Bu yanlış bir davranıştı ve bütün bir ırkın ruhunu zedeledi. Aşırılığın arayışı bir hastalık gibi üzerlerine çöktü. Zevki sefa tarikatları bağımlılık dönüşümlerine sebep oldu. Galaksinin her köşesinden Eldariler kendilerini sefaat içinde buldular. Tarikatlar güçlendikçe Eldariler daha çok bölündü. Halkının bu çürüyüşünü gören Exodite'lar oldu. Sınırlarda bulunan koloni bölgelerine gittiler. Medeniyet anarşiye doğru giderken bazıları bu yoldan kendilerini alıkoyup Craft World'lere binerek derin uzaya doğru yol aldı. Çoğu Eldari bu anarşi yolunda devam etti. Masumluğun yasını tutan bu ayrılıkçıların üzüntüsü yavaş yavaş üzüntüden çok öfkeye sebep oldu. Zaman ile kardeş kardeşe düştü. Sadistik katiller gölgelerde takılmaya başlayıp karanlık ölüm arzularını gerçekleştiriyordu. Sapkınlık ve cinayete bağlı zevkler ön plana çıkarak acımasız bir ortam oluşturdu. Hiçbir hayat bu yolda bağışlanmıyordu. Bu hastalık Eldarileri kontrolü altına alarak sokaklarda kanların akmasına sebep oldu. A geçidi olarak bilinen gizli evrenleri bile açgözlülüğün ve sadizmin yükselişindeydi. Bu ahlaki yozlaşma yükselişe geçerken coşkunun ve ızdırabın yankısı bütün uzay zamana yayıldı. Immaterium'da ise psişik karşılığını buldu. Aşırılığın tanrısı yavaş yavaş oluşumu göstermeye başladı. Eldari bilmeden yücelik ve kibirinin esiri olarak kendilerinin bir gölgesi haline gelmişti. Dünyalar yanarken Eldari birbirini öldürüyor, gülüyor ve ölülerden ziyafet ediyordu. Bu karanlık ruhları ile bir tanrıyı uyandırdıklarını fark ettiklerinde artık çok geç olmuştu. Slaanesh yaşayan ve zekasının farkında olan bir varlığa dönüştüğünde Eldarilerin hepsi pençesini ruhlarında hissetti.
Doğal olmayan bir ham güç ile ayaklanmıştı Slaanesh. Onun hayata gelerek yaptığı bağırışı evrende psişik bir patlamaya sebep oldu. Milyarlarca Aeldari bu çığlığa ayak uydurup bağırarak öldüler. Artık Eldarilerin ruhları korumada değildi. Ölen Aeldari ruhları Slaanesh'in eline düşüyor ve ebediyen iğrenç bir işkenceye maruz kalıyordu. Milyarların ruhu ile beslenen Slaanesh kahkaha attı ve ele geçirmeye elverişli bir evren görmüş oldu. Eldarilerin düşmanı doğmuştu ve onları ebediyete kadar kovalayacaktı. Bu psişik dalga sadece Eldarileri etkilememişti. Aynı zamanda milyarlarca insan, ork ve diğer akıllı yaşam formlarından varlıklar da ölmüştü. Gerçekliğin bütünlüğü yırtıldı ve bu boyutsal yırtıktan Warp materyal evrene akışını gerçekleştirdi. Ümidi umutsuzluğa, cenneti cehenneme çevirdi. Her ırktan psişik, ırktaşlarının ölümüyle acı içinde kıvrandı. Uzay zaman içerisinde bulunan bu yırtık bütün kadim Aeldari dünyalarını yuttu ve yeni bir adı oldu. Terörün gözü. Materyal dünya ile Warp arasındaki en büyük geçit haline geldi. İblisler, iblis prensler ve kaos hizmetkarları kadim Aeldari dünyalarını ateş ve karanlığın kabus gezegenlerine çevirdi. Slaanesh'in doğuşu tamamlandığında bu yırtık ve fırtınalar sakinleşti. Bir denge oturdu. Kadim Terra etrafında bu warp fırtınaları sona erince insanlık için yeni bir dönem başladı. İnsanlığın imparatoru büyük seferini başlatacaktı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde Nekronlar ile görüşmek üzere.